Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Serhat Gaming kaldığımız yerden devam ah. Fail. İşte ekrana kocaman fail yazdıracağım. Serhat Gaming. Hemen girelim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. Öyle hala madendeyim. Sabah olmamış. Sabah olmasını bekliyorum. Bu arada da şunları yukarı taşıyalım. Evet, şunları hemen yukarı taşıyalım. Şöyle hırlıyor ama. Şöyle yapayım da. Tamam. Bunları şuralara hemen koyalım. Hı. Tamam, yatağımızı yapalım. Hemen şöyle aşağıya. Evet, hemen yatalım. Hemen yattık kalktık arkadaşlar. Sabah oldu. Yanıyorlar zombiler. Geberin. Parkur yapabilirim aslında. Şimdi koydum zaman parkur yapabilirim. Fakelendim. Yaz yarım. Sözlerle. Ya inip çıkmaya çok üşeniyorum. Gel şuradan. Dur bir tane hemen taş kılıç yapalım da. Bu küçük sıkanın ne yapacağı belli olmaz. Bu arkadaşlar ben izlemeyeceğim, bu beni öldürsün. Ama kafasını kıracağım. Nerede küçük? Ha burada. Saldırmıyor. <laughs> Gel gel. Gel. Bu çok hızlı koşuyor lan bu. Öleceğim. Evin içinde ölmek lazım. Lan. Lan ben burada ölmek istem.
Spawn point yapmadım arkadaşlar. Demek ki yapmamış. Neyse hemen hızlı hızlı koşa koşa gidelim. Bak burada ya. Şunu alayım, kafanı kıracağım evladım, bekle. Gel lan. Gel lan, gel. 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 Ne almış kırmızı? Gel. Evet. İndirdim. Ben indiririm. Etrafa da bakalım. Evet arkadaşlar. Ben bu arada da size bir şey göstermek istiyorum. Bu seri son. Yani ben öylesine bir gideyim bakayım bir ne olmuş. Biz artık size ev yapma göstereceğim. Beraber ev yapacağız. Evlerimizi odundan, taştan yapabiliriz. Şöyle mesela ben hemen küçük bir şey hemen hızlıca yapayım. 3 artı 1. Evet, hemen şöyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar ben bunu böyle niye yaptım? Bana iki tane merdiven, bir, iki tane, şöyle üç tane koyalım. Şurayı kıracağız. Evet. Hemen nerede? Şunu alacağız. Wooden plank böyle. Bu çok değişik bir ev olacak. Şöyle. Hemen şöyle. Hemen şöyle devam edelim. Hemen atlayalım aşağı. Böyle arkadaşlar şöyle aşağı inecek. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet, tamamdır arkadaşlar. Buralarda merdivenleri koyuyoruz. Bu nasıl bir ev olacak? Az çoğunu şöyle anlamıştır. Evet. Ah. Bunu nasıl ters koyacağız? Hayır, yok.
He. Dur. Şuraya bir tane blok koymamız lazım. Heh. Evet. Ha, böyle de olabilir. Bakın şöyle her tarafını böyle kapatıyoruz. Şuraları kıralım. Ha, burayı niye kırıyoruz? Şu tarafı kır. Evet. <clears throat> Ya niye kırıyorum oğlum ben onu? Evet şöyle. Of ya, yakıyor. Evet, bu nasıl bir ev olacak ya, nasıl diye diyenler olabilir. Şimdi ben göstereceğim arkadaşlar hemen size. Evet, çok basit bir ev arkadaşlar. Yani küçük bir kulübe gibi bir şey. Hop hop, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle koyalım. Yukarı çıkınca yandan bakınca müthiş bir kulübeye benziyor, değil mi? Aşağı iniyoruz. 1, 2, 1, 2 kırıyoruz. 6, 2 tanesini böyle koyuyoruz. Kır kır. Evet. Şurayı da kır. Burada wooden planks. Burası duracak. Bekle. Bir yan daha kır. Evet. Devam. Devam. Evet arkadaşlar, evimiz bitti. Hiç uğraşmadım. Gördüğünüz gibi ne kadar hoş, ne kadar güzel bir ahada ev. Hop. Şöyle de hemen yapalım. Geri kalan kısmını. Hop hop. Hop hop. Alt döşemeyi ben böyle yaparım. Genellikle zaten. Şöyle odunlarla güzel bir şekilde. Evet, evimiz zaten içine bir ne koyacağımızı hemen söyleyeyim. Yastık, şöyle yani yatak, sandık, ocak, crafting table ve birçok şey koyabiliriz. 1, 1, 2, şöyle ikişerli sandıklar. Şöyle furnace'ları koyabilirsiniz. Şöyle şuraya yatağınızı koyabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Şuralara. Daha bitti demeyin.
Aha. Aha. Değil mi arkadaşlar? Şeyin mesela bir tane nerede? Şundan alalım. Şöyle şöyle tane çiçek alalım. Bakın. Crafting table'ı buraya koyabilirsiniz. Şuraya iki tane toprak koyalım. Hop. Çiçek ekelim. Küçük çiçeklerden ekelim. Bunlar çok fazla büyük oldu. Mesela şunlardan olabilir. Şunlardan sade sade. Şöyle iki tane çiçek ekersiniz. Kapınızı seçersiniz. Evet. Aa da eviniz arkadaşlar. Şahane. Şuralar gözüküyor. Oraların gözükmemesi için şuraları kırıp yerine odun takabilirsiniz. Birer tane. Hop hop. Aha da ev. 10 numara 10 yıldız bir evdir. Hiç çok kullanışlı bir ev. Bence çok güzel. Bence yani. Size göre nasıl bilmiyorum. Ama bence çok güzel. Şöyle geliyorsunuz. Hop hop. Evet şöyle. Kapatalım. Eğer arkadaşlar siz artı değil de, yani şu ortadaki artı değil de şunun, yok bu değildi. Evet. Şimdi oynuyorsanız buna kapıyı açmanız daha kolay olur. Gördünüz mü? Artı da zorlanırsın. Burada ikisini de hemen hop hop yapabilirsin. Evet, çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Dendere, dendere, dende, dende, dendere, dende. Herkese görüşmek üzere. İyi akşamlar. Ya da sabahsa iyi sabahlar.